Bir Balkan turu yaparak Saraybosna'ya kadar geldik. Yunanistan'dan yola çıktık İskeçe, İskeçe'den sonra Atina, daha sonra Bulgaristan, Sofya, Sırbistan, Belgrad, Belgrad'dan da Bosna Hersek'e geldik. Saraybosna'dayız. Saraybosna'da iki değerli hocamızla sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Tarih ve sosyoloji perspektifinden düne ve bugüne bakacağız. Saraybosna'da olmaktan ve değerli hocalarımızla beraber olmaktan da son derece mutluyum. Yahya Hocam'la başlayalım. Yahya Hocam ve Mustafa Hocam. Ben kısaca tabii görev yaptığınız yerden bahsettim. Sizler biraz kendinizi anlatırsanız, sizin İstanbul'da okuduğunuzu, İstanbul'da mezun olduğunuzu ve uluslararası düzeyde sürekli tarih adına çalışmalar yaptığınızı biliyoruz. Daha önce de sizinle zaten bir başka televizyon kanalında Bosna Hersek üzerine programlarımız olmuştu arka arkaya. Hatta pandemi döneminde de yine online'dan bir program yapmıştık. Bugün yine yüz yüze ve Saraybosna'da yerindeyiz. Buyurun lütfen Tayyi Zaman izleyicilerine önce kendinizi tanıtın. Ondan sonra da Bosna Hersek tarih bilimi ve olması gereken tarih yaklaşımı üzerine biraz sohbet edelim.
Tamam. Çok teşekkür ederim Berna Hanım. Benim ismim Jahja Muhasiloviç. Saraybosna doğumluyum 1987'de. Lisansımı tarih üzerine bitirdim Saraybosna Devlet Üniversitesi'nde. 2011'de de master'a başvurdum İstanbul Üniversitesi'nde. Orada Osmanlı dönemini bitirdim. Tez konumda tam olarak Bosna Hersek'in tarih ders kitaplarında Osmanlı ve Türk imajı üzerinden yaptım. Burada işte o tezde aslında Boşnak, Sırp ve Hırvat ders kitaplarının Osmanlı dönemine nasıl baktığını inceledim. Bu tabii Balkar'da yayınlandı. Balkar'da işte Balkanlar ve Karadeniz Araştırma Merkezi Yıldız Üniversitesi çapında çalışan bir enstitü. Orada bir kitap olarak yayınlandı. Ondan sonra 2015'te doktoraya başvurdum. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Boğaziçi Üniversitesi'nde de uluslararası ilişkilere yöneldim. Orada da tez konum Türkiye'nin kamu diplomasisi ve yumuşak gücü. Özellikle Bosna Hersek ve Sancak bölgesinde. Tez konumda da 3 tane Türkiye'nin kamu diplomasisini inceledim. Biri dini diplomasi, Diyanet üzerinden giden diplomasi, Türkiye Diyaneti ve orada aslında Diyanet'in ve Türkiye'nin Sancak'taki müftülük kavgası üzerindeki tutumunu analiz ettim. İkinci olarak da bu öğrenci değişim programlarını inceledim. Burada da YTB'yi ve Türkiye burslarını Bosna Hersek'e olan ve Balkanlara olan yaklaşımını inceledim. Son olarak da şehir diplomasisini inceledim. Burada da belediyelerin, Türkiye'deki belediyelerin Bosna Hersek'teki belediyelerle çalışmalarını inceledim. Aynı zamanda da bu tezi yazarken ilk birinci el kaynaklar olarak ulaşabiliyordum kaynaklara. Çünkü o dönemde Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nde Balkan Masası'nı yürütüyordum veya orada çalışıyordum. Dolayısıyla o işin içindeydim. Hani bu tecrübemi de kullanarak aslında böyle bir tez yazmaya karar verdim. Özellikle bu üç kamu diplomasını odaklanmaya karar verdim.
Evet.
2020'nin başında da Bosna Hersek'e döndüm. O zamandan beri Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde öğretim doçent doktor olarak çalışıyorum ve orada Uluslararası İlişkiler bölümünde dersler veriyorum.
Tebrik ederim. Mustafa Hocam, siz de kendinizi biraz tanıtır mısınız izleyicilerimize? Sizin mezuniyetiniz, çalışma alanlarınız.
Mustafa Krupalija ben, 90 doğumluyum. Uludağ Üniversitesi'nde lisansımı bitirdikten sonra ben de İstanbul'a geçtim Yahya hocamızın yanına. Orada yüksek lisansımı Marmara Üniversitesi'nde yaptım. Konu ise Bosna Hersek'te dini çoğulculuk üzerineydi.
Hı hı.
Daha
Bosna Hersek'te dini çoğulculuk.
sonra İstanbul Üniversitesi'ne geçtim. Doktoramı oradan tamamladım. Orada da modern Boşnak milli kimliğinin teşekkülü üzerine bir çalışma yaptık. Sosyolojik bir araştırma. Orada modern Boşnak tarihinde karşılaştığımız kimlik unsuru olarak isimlendirebileceğimiz ve bunların arasında devlet, dil, aydınlar, din gibi 6 tane parametre tespit ettikten sonra bunların tarihi teşekkülü boyunca ne yönde geliştiğini, nasıl geliştiğini, ne tür değişimler üzerinden geçtiğini tespit etmeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii doktoram bittikten sonra memleketime döndüm, Bosna'ya döndüm.
Evet.
Ben de çok geçmeden Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler ve Sanatlar Fakültesi'nde derslere girmeye başladım. O gün bugün oradayız.
Ne güzel, ne kadar güzel. Genç insanların hem Türkiye'de güzel çalışmalar yapmaları, orada başlamaları, sonra gelip burada kendi ülkelerinde hizmet vermeleri gerçekten gurur verici. Bu gururu ben sizlerle paylaşmayı hevesle geldim, heyecanla geldim bu programı yapmak için. Şuradan almak istiyorum. İlk tezinizi söylediniz. Kitaplarında, tarih kitaplarında, Bosna Hersek'teki tarih kitaplarında Osmanlı'ya bakış. Az önce, bundan daha önceki programda diyelim, Adnan hocamızla da onu konuştuk. Biz dedi küçükken kendisi bir bilim insanı, burada Osmanlı, Balkan arkeolojisini, Balkan Osmanlı arkeolojisini ortaya çıkartan, o bilimi çalışmaları başlatan kişi. Biz de evde annelerimizden, ninelerimizden, dedelerimizden Osmanlı'yı başka dinliyorduk, okula gidiyorduk, bize bambaşka anlatılıyordu. İşkence yapan, eziyet eden, zulmeden. Siz bu araştırmayı yaparken nelerle karşılaştınız?
Aslında Bosna Hersek'te de belki Türkiye'de, hani Türkiye'de şimdi Osmanlı'ya yönelik spesifik bir bakış açısı var. O aslında Cumhuriyet'in kurulmasıyla ilgili oluşan bir perspektif var.
Hı hı. Batı perspektifinden.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı yıkıldıktan sonra onun üzerine inşa edilen ve geçmişi Cumhuriyet elitleri döneminde o geçmiş, Osmanlı geçmişini karanlık çağ olarak göstermeye çalışıyorlardı. Şimdi o Türkiye'nin spesifik bir perspektifi.
Hı hı.
Balkanlarda bambaşka bir perspektif var. Çünkü Balkanların Osmanlı'yla olan ilişkileri biraz farklıdır Türkiye'ye göre.
Evet.
Çünkü Türkiye bir yerde de Osmanlı'nın devamı olarak görüldüğü için farklı bir orada imge oluşturuldu.
Hı hı. Hı hı.
Balkanlara gelince şimdi Bosna Hersek'te 3 tane farklı bakış var ders kitapları içinde. Dolayısıyla 3 tane farklı Osmanlı'ya yönelik 3 tane farklı tarih yazılımı var. Bunlar hani siyasette de bölünmüşlük olduğu gibi Boşnak, Sırp ve Hırvat bakış açısı var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben 3 farklı tarih yazılımını ve ders kitaplarında nasıl bunu aktarıldığını inceledim. Şimdi hepsini tek tek bakacak olursak aslında Boşnaklara bakıldığı zaman en pozitif bütün Balkanlarda aslında Boşnak tarih yazılımı bakıyor Osmanlı dönemine. Yani bunu Arnavutları da dahil edersek Boşnaklar daha pozitif bakıyorlar. Ve genel olarak Boşnak tarih yazılımı, ki bu tarih yazılımı söylemi ders kitaplarına aktarıldı.
Hı hı.
Genelde Osmanlı'yı pozitif bakıyor. Yalnız pozitif bakmadıkları birkaç dönem var. Özellikle 18. yüzyılın sonundan itibaren başlayan bir dönem.
Evet.
Boşnak ders kitapları da o dönemden sonra Osmanlı artık pozitif bakmamaya başlıyorlar. O zamana kadar Osmanlı işte daha üstün bir medeniyet, işte şehirleri kuran, dini tolerasyonu gösteren, işte gayrimüslimlere de yer veren bir medeniyet olarak gösterildiği takdirde 18. Yüzyılın ortalarından itibaren bu bakış açısı değişmeye başlıyor Boşnak tarih yazılımında.
Hı hı.
Çünkü o dönemde artık bu ademi merkeziyetçilik bir akım başlıyor Osmanlı döneminde ve o Babı Ali artık taşra ile ilişkilerini ve dokunuşunu yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor ve dolayısıyla o dönemde artık bu taşradaki bir takım derebeyleri güçlenmeye başlıyor.
Hı hı.
Bosna'da da benzer bir şey yaşanıyor.
Evet.
Yalnız Bosna spesifik olduğu için mesela timar sistemi Osmanlı'da hani Bosna'da farklı, Bosna eyaletinde farklı uygulanıyordu. Çünkü Boşnaklara ocaklık hakkı veriliyordu. Yani babadan oğula geçebiliyordu timarlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu Bosna'ya has verilen bir karardı.
Evet, buraya özel
Çünkü Bosna'da savaşlardan, yani serhat bölgesi olduğu için Osmanlı'nın birçok savaşında en çok Bosna zarar görmüştü ve birçok erkek öldüğü için erkek çocuk sayısı sayılıydı.
olduğu için.
Dolayısıyla babadan oğula verilme kararı verilmişti Osmanlı merkezi yönetimi tarafından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve aslında Bosna en uç bölge olduğu için bu ademi merkezcilik Bosna'da da bayağı yankısını bulmuştu ve isyanlar da başlamaya başlamıştı o dönemde Bosna'da.
Hı hı.
Bir de Bosna'ya has bir şey var Bosna eyaletine, kapudanlık denilen bir Müessese çok güçlüydü Bosna'da. Osmanlı'nın diğer taşra bölgelerinde o kadar güçlü olmasa da Bosna'da yani belki de altın dönemini yaşıyordu 18. yüzyılda bu kapudanlık, biz kapetanya diyoruz bunu Bosna Hersek'te ve bir ayan sınıfı oluşuyor o dönemde Bosna Hersek'te.
Hı hı. Hı hı.
Ayan sınıfı da yani yerel dinamikleri de merkezin arasında bir komünikasyon aracı ve ağı olarak o dönemde görev görüyordu ve o zaman içerisinde Osmanlı buradaki gücünü kaybetmeye başlayınca o ayan sınıfı da Bosna'da gittikçe güçlenmeye başladı ve ileride 19.
Evet.
yüzyılların başında bu ayanlar aslında Osmanlı'ya karşı bir isyan yönetiyorlar.
Hı hı.
Şimdi Bosna Hersek tarih veya Boşnak tarih yazılımında orada bir ikili görüş var. Bu ayanların merkeze karşı olan isyanı bir milliyetçi hareket miydi yoksa hakikaten bir taşra isyanı mıydı diye böyle bir tartışma var Boşnak tarih yazılımında.
Hı hı. Hı hı.
Bosna Hersek'teki tarih ders kitapları neredeyse hepsi bu aslında bir milliyetçi uyanış olduğunu yönelik bir tutum sergiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu ders kitaplarında da yerini bulmuştu. Ve Bosna Hersek artık tarih yazılımında tamamen bu ayan isyanına veya isterseniz milliyetçi isyanını desteklemeye başlıyor.
Hı hı.
Ve aslında Osmanlı'ya göre Osmanlı'ya olan bakış açısı biraz olumsuza doğru kaymaya başlıyor ve 19.
Evet.
yüzyılda genelde Osmanlı'ya çok pozitif bakılmıyor.
Hı hı.
Öbür yandan Sırp ve tarih yazılımına bakıldığı zaman özellikle Sırp tarih yazılımı Osmanlı'yı genel olarak tamamen karanlık çağ olarak gösteriyor. Ve işin enteresan tarafı Bosna Hersek'teki tarih ders kitaplarında Sırp ve Hırvat tarih okulda kullanılan tarih ders kitaplarında tamamen Sırp tarih yazılımı ve Hırvat tarih yazılımı üzerinden gidiyor ve Bosna'da neredeyse hiç bahsedilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla siz Bosna Hersek'teki Republika Srpska entitesinde kullanılan ders kitaplarında şunu göreceksiniz. Mesela Kosova Savaşı Muharebesi tam doğrusu.
Hı hı.
Kosova Muharebesi, işte Miloš Obilić gibi yani bir takım böyle Sırplılığı temsil veya Sırp milliyetini temsil eden bir takım olayların daha çok yoğunluk verildiğini ve Bosna Hersek tarihine neredeyse hiç yer verilmediğini göreceksiniz.
Evet.
Dolayısıyla tamamen Sırp tarih yazılımı üzerinden yazılmış kitaplar kullanılıyor Bosna Hersek'te ve %90'ı tamamen olumsuz bakıyor. Hırvat ders kitaplarında da benzer bir şekilde, fakat Hırvat ders kitaplarında Osmanlı'ya o kadar çok yer verilmedi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Hırvat toprakları Sırp toprakları kadar Osmanlı hakimiyeti altında kalmadı. Yani yaklaşık olarak 150-200 sene kaldı. Dolayısıyla Osmanlı'ya o kadar çok yer verilmiyor ama yine de olumsuz bakılıyor Osmanlı dönemine ve hatta böyle bir cümle geçiyordu Hırvat tarihi ders kitaplarında.
Olumsuz.
Katoliklere en çok zulüm yapılıyordu şeklinde.
Hı.
Hatta ve hatta Ortodokslarla Müslümanlar Katoliklere karşı işbirliği yapıyordu Osmanlı döneminde gibi böyle cümleler geçiyordu. Dolayısıyla onlar da kendi de Osmanlı dönemine çok olumsuz bakıyorlar.
Hı hı.
Ben bu tezi yazarken, bu master tezim aslında, bu master tezi yaparken anket yapmıştım Bosna çapında.
Evet. Hı hı.
Hırvat okulları, Boşnak ve Sırp okulları. Şöyle diyebilirim kabaca, çünkü yani orada 10 tane stratejik soru sormuştum öğrencilere. Bunlar lise öğrencileriydi.
Hı hı.
Osmanlı dönemine nasıl bakıyorsunuz? İşte karanlık dönem, işte olumlu dönem falan. Bu şekilde gidiyordu. Sırp çocukların %90'ı Osmanlı dönem karanlık dönem olarak bakıyordu.
Tamam.
Hırvat çocukların 70 civarında, %65 ile 70 civarında olumsuz olarak bakıyordu.
Hı hı.
Boşnaklarda tam tersi, %65 ile 70 arasında olumlu bakıyordu.
Hı hı.
%30 civarında olumsuz bakıyordu. Dolayısıyla böyle bir kırılma var Osmanlı dönemiyle ilgili Bosna Hersek'te.
Evet. Evet. Peki Mustafa Hocam, topluma yansıması nedir tüm bu durumların? Yani burada Boşnakların yaşayışına ya da Bosna Hersek'te yaşayan tüm toplumların yaşantısına, birbirleriyle olan ilişkilerine, bu tarihten gelen yaşanmışlıkların, bakış açısının yansıması nedir? Sosyolojik olarak nelerle karşılaşıyoruz?
Tabii tarih yazımı bu büyük resmin sadece bir tarafı oluyor.
Evet.
Evet. Yani ve büyük resme bir zıtlık da teşkil etmiyor.
Hı hı.
Aslında tarih yazımında gördüğümüz bu farklı yaklaşımları biz maalesef, maalesef diyorum, günlük hayatta, gündelik hayatta da görebiliyoruz.
Görüyoruz.
Bu özellikle siyasette çok belirgin bir biçimde karşımıza çıkıyor. Ancak bu günümüz sadece Osmanlı'ya dair değil, Türkiye tasavvuru
Değil. Onu soracaktım. Türkiye'ye bakışa etkisi ne? Günümüzdeki durum ne?
aslında miras misali sadece teslim alınıp günümüze kadar da korunmuş bir şey.
Hı hı.
Zaten tarih kitapları Yahya hocamız da 18. 19. yüzyıldan anlatmaya başladı.
Hı hı.
Orada bir kopukluk yok.
Evet.
Bugün Boşnaklar, ben iddia ediyorum ki özellikle Osmanlı dönemine ilişkin dünyada o denli bir olumlu bir tarih, Osmanlı'ya dair olumlu bir tasavvurun başka bir ülkede bulamazsınız.
Hı hı. Bulamayız. Evet.
Türkiye de buna dahildir.
Tabii tabii biz kendi ülkemiz de dahil olmak üzere.
Tabii ki. Boşnaklar bunu korumayı başardı. Bunun sosyolojik bazı etkenlerine girecek olursak burada muhakkak kimliklerin o diyalektik, o zıtlık üzerine inşa oluşu meselesi var.
Hı hı. Hı hı.
Yani Boşnaklar hiçbir zaman doğrudan kendi milli mücadelesini Osmanlı'ya karşı sürdürmedi.
Evet.
Onlar kendi milli kimliklerini Osmanlı'ya karşı değil, tabii burada hani bahsettiğimiz artık bir milli atanın veya hani Eğitimin bütün bir hani milli harekatın bir parçası olarak algılandığı dönemlerden bahsediyoruz ki bu da Bosna Hersek'te ancak çok geç dönemde yaşandı, 90'larda yaşandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada da doğal olarak bizim kendi farklı yönlerimizi ortaya çıkarmak için farklılaşmayı Sırplar ve Hırvatlar üzerinden okuduk. Osmanlılar veya Türkler üzerinden değil.
Değil. Hı hı.
O yüzden bizim Türklerle alıp veremediğimiz çok fazla şey yok.
Yok. Hiçbir şey.
Sırplar, tabii ki Sırplar zaten hani bunu takip hocamızın az önce paylaştığı istatistikleri baz alarak şunu da söyleyebiliriz. Sırplar doğrudan Osmanlılardan kendi bağımsızlığını, kendi milli kimliklerini oluşturdukları için Osmanlı'ya karşı en düşman olan Bosna Hersek'teki milletlerden, halklardan Sırplar var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hırvatlar burada tabii Katoliktir Hırvatlar büyük çoğunlukla.
Hı hı.
Onlar da bir Batı'nın hegemonyası, bir etkisi altında kalmışlardır muhakkak, kalmaya da devam ediyorlar en yoğun bir şekilde bu üç millet arasında da.
Hı hı. Var. Hı hı.
Bu yüzden onlar da hani çok fazla Osmanlı'yla doğrudan dertleri son modern tarihte olmazsa da doğrudan zaten hani biz bunu gene bu Batı-Doğu ikileminde de takip edebiliyoruz.
Hı hı.
Muhakkak bir anlaşmazlık ve hani nefret demeyelim de bir anlaşmazlık olacak ki bu da hocamızın da dediği gibi Hırvatlar arasında Türkiye'nin de günümüz tasavvuru bağlayacak olursak %60'lardadır diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani tarih yazımından verdiğimiz örneklerden yola çıkarak şunu diyebiliriz ki bu mindset, bu akıl veya bu tasavvur günümüze kadar hayatın birçok alanında da fark edilmeye devam ediyor.
Devam ediyor. Evet, evet.